Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle rasyonel sayılarda kare küp bölümünü işleyeceğiz. Şimdi rasyonel sayılarda bir sayı, rasyonel sayının karesi nasıl alınır, küpü nasıl alınır ve bu küp kare alınırken işareti nasıl dikkat edilir beraber bakacağız. Şimdi elimizde eksi 5'in karesi, eksi 5 bölü 2'nin karesi var. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi bir parantez içerisini kapsadığı için aynı üstlü ifadeler gibi bir sayının karesini alıyorsak burası çift olduğu için, bu sayı kesinlikle pozitif çıkacak. O yüzden şöyle yapıyorum. Bu kareyi de ayrı ayrı yazıyorum. Yani 5'in karesi 2'nin karesi olarak. Pozitif çift olduğu için pozitif aynı şekilde devam etti. 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4 olarak ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Yani bu sayının karesini aldığımızda 25 bölü 4 olarak yazılır. Sonra buraya bakalım. Üzerisi çift mi? Üzeri tek. Tek olduğu için işaret neyse o. Yani eksi olduğu için eksiyi koydum. Kesrim çizdim. 5'in 3. kuvveti bölü 2'nin 3. kuvveti. Yine eksimiz aynen duruyor. 5'in 3. kuvveti kaçtır? 125'tir. 2'nin 3. kuvveti kaçtır? 8'dir diyoruz. Bu da bu şekilde çözülmüş oluyor. Burada işaret zaten pozitif. O zaman direktmen hiç işarete bakmadan devam ediyorum. 4'ün karesi yazıyoruz ve 3'ün karesi olarak yazıyoruz. 4'ün karesi 16 bölü 3'ün karesi de 9 olarak yazılır. Sonra burada 3. kuvveti alacağız. Yine aynı şekilde kesrimi çizdim. Üstteki 4'ün 3. kuvveti, altta 3'ün 3. kuvveti olarak yazdım. 4'ün 3. kuvveti kaçtır? 16 64'tür değil mi? 64 bölü 3'ün 3. kuvveti de nedir? 27'dir diyoruz. Bu da bu şekilde sonuç çıktı. Evet, gelelim buraya. Görüldüğü üzere önce parantezin içerisine bakıyoruz. İşaretimiz pozitif. Parantezin içerisine baktıktan sonra buraya bakıyoruz. İşaretimiz, yani sayımız çift sayı. Çift sayı pozitif fark etmiyor. Her sonuçta pozitif çıkacak. Çizgimizi çizdik. 8'in karesi olarak yazdık. 6'nın karesi olarak yazdık. 8'in karesi 64. 6'nın karesi 36.
Buraya bakalım. Önce parantez içerisine bakıyorum. İşaret eksi. İşaret eksi, sonra nereye geliyorum? Buraya geliyorum. Buradaki sayım tektir. Tek sayı. Tek sayı olduğu için işaret eksi olarak çıkıyor. Olduğu gibi içerisindeki neyse o şekilde çıkıyor. Sonra çiziyorum çizgimi. 8'in 3. kuvveti 6'nın 3. kuvveti yapıyoruz. Burada da eksi 8'in 3. kuvveti kaçtır? 64, 64 çarpı 8, 32, 292 değil mi? 240, 32 daha 272 gibi bir sayıya tekabül ediyor. 272 bölü 6'nın 3. kuvveti 36 çarpı 6'dan da o da 216 gibi bir sayıya tekabül ediyor. Evet, buraya bakalım. Burada da yine içeriye bakıyorum. Parantez içerisi pozitif. Üzeri çift, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. 9'un karesi bölü 6'nın karesi diyoruz. 9'un karesi 81. 6'nın karesi de nedir? 36'dır. Parantezin içerisi, yine parantezin içerisine baktığımızda işaret eksi ve hemen üst kısma bakıyorum. Burası da tek. Tek olduğu için işaret olduğu gibi çıktı ve çizgimi çizdim. 9'un 3. kuvveti bölü 6'nın 3. kuvveti. 9'un 3. kuvveti 9 kere 9 81, 81 çarpı 9 729 bölü 36, 36 çarpı 3 dedik. 36 çarpı 3, 6 kere 3 18 değil mi? Pardon, 36 çarpı 6, 6 kere 6 36, 18, 21 zaten yapmıştık. Burasının işareti eksi olduğu için eksi 729 bölü 36. Evet, rasyonel sayılarda kare küplü bir şey çıkarsa bu şekilde yapıyoruz. Bu videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.